Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e, e, mega kutu videosu çekiyoruz. E, nasıl? Ben bir sürü biriktirdim sizin için arkadaşlar. Neyse hemen başlayalım. E, ilk bu hesaptan değil arkadaşlar, çünkü bu hesapta size bir sürprizim var. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bu abimin hesabı. Neyse hemen başlayalım. üç yazdı, bir şey çıkmaz. iki elmas çıktı. Ne çıkabilir ki zaten iki elmastan. Arkadaşlar şu dükkana girmeyi hiç sevmiyorum ya. Arkadaşlar siz, bugün biraz şey modum düşük olabilir çünkü biraz hastayım da. Neyse üç yazdı, bir şey çıkmadı. Abimin hesabı ne şanssız hesapmış ya. Neyse arkadaşlar ben hemen diğer hesaba geçip geliyorum. Bay bay. Arkadaşlar diğer hesaptayım. Hemen bunda da başlayalım. altı yazdı. Ne çıkıyor? Eş çıktı. Eş çıktı arkadaşlar. Neyse hemen. Hemen hemen seri seri seri. Çok, çok iyi bir şey çıkardık mı? Çok iyi bir şey çıkarmadık ama iyi. Ne oldu ya? Yine kastı. Ben niye buraya giriyorum ki? Neyse hemen başlayalım. Başladım. Açtım, dört yazdı, bir şey çıkmaz. Niye beklemek zorunda mıyım ya? Alamıyormuş o hiper şarj. Neyse arkadaşlar hemen diğer hesaba geçelim. Arkadaşlar diğer hesaptayım. Hemen başlıyorum isterseniz. üç yazdı, bir şey çıkmaz. Arkadaşlar hiçbir şey çıkmıyor ya. üç yazdı. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ne olur. Ne olur abone olun ya, ne olur. Tek. Arkadaşlar ben buradayım. Neyse hemen başlayalım. üç yazdı, bir şey çıkmaz. yüz on dokuz mücevher çıktı. İyi iyi. Hadi ya, hızlı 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 hızlı. Niye açılmıyor ya bu? dört yazdı, bir şey çıkmaz.
Geçip geliyorum. Arkadaşlar e, bu hesabı yeni açtım. Neyse hemen başlayalım. beş yazdı, bir şey çıkmaz. Arkadaşlar burada bir sürü şey biriktirmiştim. Açalım hemen. Ya tamam ya, hiç istemiyorum. Hadi hadi. Geç.
Hello, hello, hello.
Neyse hemen bunu yaptım. Yeni karakter geldi arkadaşlar. Jackie. Bu olsun ya. Hadi hemen başlayalım. Hadi hadi hadi. Ne oldu ya? Oyunu bug'a soktum arkadaşlar. Emz'de. Hadi hadi.
I'm only here for the trophies.
Seri seri seri. Bir şey çıkmadı. Bir şey çıkmadı. Bir şey çıkmadı. Hadi bu sefer çık, yine çıkmadı. Neyse hemen dükkandakini de alalım. dört yazdı, bir şey çıkmaz. Çıkmıyor. Neyse hemen benim hesabıma asıl mevzuya gidelim. Ve arkadaşlar hemen geldim benim hesabıma. Ve hemen başlayalım. Arkadaşlar ben Messi diyerek başlayacağım. Messi, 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 Messi. dört. Messi. Ne yaptım Messi? Bu sefer de Lamine Yamal diyerek şey yapacağım. Açacağım. Lamine Yamal, Lamine Yamal, Lamine Yamal. dört yazdı. Açtım bunu ya direkt. Bu ne ya? Neyse işime yarar. İyi iyi iyi. üç mega kutudan da bir şey çıkmadı ya. Hadi bundan çıksın ya. Hadi. dört. Ne çıkıyor? dört yüz mücevher çıktı. Ne çıktı? Ana! Hükümdar Rico çıktı. Hemen bununla oynayalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu benim ikinci kez videoda e, Hükümdar Rico çıkardı. Neyse hemen başlayalım.
Şeyde yaparım arkadaşlar. Tek hesaplaşmada. Hayır. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum arkadaşlar. Ölmek istemiyorum. Ama sıkıştım. Sıkıştım. Burada durmak zorundayım. Çünkü her yerde adam var. Arkadaşlar şimdi bakın onu nasıl da şey yapacağım. Canım yükseldi ya, hemen kaçtı. Neyse öldük. Neyse hemen şeye de geçelim arkadaşlar. Ee, savaş topu. Arkadaşlar vallahi hiç iyi değilim ya. Çok hastayım, çok. Ben ne yapıyorum ya? Arkadaşlar bu maçı yenemezsek benim yüzümdendir. Ne yaptım ya ben? Ultiyi ne yapıyorum ben? Ben aklımı deniyorum şu anda. Arkadaşlar yani hiç oynayamıyorum. Neyse arkadaşlar bu, bu el bitince videoyu bitireceğim. Ne yapıyorum ya? Neyse. Tuttum. Arkadaşlar ne oluyor ya?
Benim sayemde. Da ben çok kötü oynuyorum. Neyse. Evet arkadaşlar, bugün bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın ve hepinize bay bay.